Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Selim Kabataş. Bu videomuzda arkadaşlar Kafa Topu iki ile karşınızdayım arkadaşlar. Hemen hep boş yapmadan önce hemen maça geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar Kafa Topu çok güzel bir oyun. Oynayabilirsiniz. Açıklamada linki var, indirebilirsiniz. Ve arkadaşlar ankete katılmayı unutmayın. Önceki videomda anket yapmadım. Yorumunuza sordum. Yorumlarda da anket istediniz. Ben de anket yapacağım artık. E, daha çok anket yapmayı düşünüyorum ve PlayStation dört videolar gelecek. Onu hemen söylemiş olayım. Seri seri söylüyorum. E, neyse hemen rakibimizle oynayalım. Hemen. Oo tamam. O girmedi, güzel. Güzel, bir sıfır öndeyiz. Oo çok güzel oldu. Beşlik. Çok güzel. üç sıfır evet oldu. Oo olmadı. Güzel. Yaptık, üç sıfır yaptık. Evet dört sıfır çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar ekleyebilirsiniz, birbirimize oynayabiliriz. Adını kebap yazarsanız çıkar ismim. Evet, beş sıfır çok iyi. Tam dikkatimi ee, ne yap? Bir dakika. Dikkatimi dağıtmaya çalışacağım ama. Oo evet beş bir oldu. Az biraz daha rahat oynamayayım en iyisi. Birazcık kendi kaleme atayım, durun durun. Alım biraz heveslendireyim. Atımı biraz heveslendireyim. Baya komikti bu. Güzel. Oo süreyi uzattı. Güzel, altı altı. Neyse. Bir maç daha atmak istiyorum. Rövanş istiyorum. Bilerek kendi kaleme attım. Gördünüz. Gene mi reklam ya? Şu reklam hep beni buluyor nedense. Geçelim. Bakalım rövanşımız kabul edecek mi? Yoksa oynamayacak mı bizimle?
Evet, bekliyorum hala. Galiba cevaplamayacak. İptal diyeyim. Keşke adam yenseydim ya. Kendim kaderimi atmayacağım bu sefer. Bakalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan bol şans nerede? Kol hmm, neyse. Şansınız yanlış yere bastım. Şuradan ve gol, güzel. Güzel, iki bir yaptı hakemin sayesinde. Şöyle atamadık. Oo, hadi üç bir, güzel. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu paylaşabilirsiniz. otuz abone geçtik. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. Güzel. beş bir ettik. altı bir, çok iyi oldu bu. Ekleyebilirsiniz arkadaşlar, oynarız. yedi bir, çok iyi oldu bu. Çok iyi maç yaptık. Bakalım. Ve listede sekizinci ile kadar yükseldik. Birinci on altı puan. Herhalde ben bugün biraz daha oynarım. yirmi otuz puan yaparız herhalde. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.